Arkadaşlar sizler de R P ve V P'lerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den hızlı, güvenilir ve klientin çok çok altında fiyatlara alabilirsiniz. Ayrıca sizin için tamamen ısınma amaçlı bir çekiliş açtık. Çok daha fazlasını yapacağız. Şimdiden kırk dört kişi katılmış bile. Onun da linkini yorumlara koydum. Sizler de Hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olup hem ucuz ve hızlı bir şekilde alışveriş yapabilir hem de bana destek olmuş olabilirsiniz. Videomuz başlıyor. Hmm, ne girelim? Yine mavi olayım ya. Mavi hızlı hızlı gezdiriyor vallahi. Katil vatoz balığı Bel'Veth oynuyoruz. Bu Kai'Sa'nın nesi oluyor? Klipte bu da var. Annesi mi bu da? Babası Kassadin, anası Bel'Veth. Bu iki ucubeden nasıl çıkmış o Kai'Sa ben de anlamadım yani. Vardı Bel'Veth'in de bir esprisi o Kai'Sa'yla. Kimdi bu bunun olayı, esprisini arkadaşlar tam olarak? Neci bu? Anası Rek'Sai değil. Oğlum daha Kassadin'de hiç mi bir göz yok, bir bir şey yok yani o da. Ne yaşamış bu Kassadin? Acıdı mı? Kassadin'le oynayacağım sonraki oyun midde. Gerçekten annesi Rek'Sai mi Kai'Sa'nın? İnşallah yanlış biliyorsundur Deadsinger bak. İnşallah yanlış biliyorsundur. Yoksa Kassadin'e ve oynayanlara çok acıyacağım. Ulan Gangplank Illaoi bile okey de hadi. Ama hocam Rek'Sai de fazla ya. Hani Rek'Sai de fazla yani bak. Değil değil mi? Oh. Çok korkmaya başlamıştım çünkü. Devam. Yine iki otuzda geçtik üst tarafa. Güzel. Bu işlerin yolunda olduğunu gösteriyor. Bu Lee Sin'in sıkıntılı olduğunu gösteriyor. Ulan benim üst ormandan başladın demek. Ya oğlum şimdi ben onun üst ormana mı gideceğim? Onun alt ormanda onu mu denk getireyim? Allah biraz zor oldu bu. Çok zor başladık oyuna ya. Bot scuttle, onun bot ormana gideyim. O şu an kendi top ormanını dönüyor. Yani Lee Sin değişik başladı oyuna. Bizi birazcık zortlattı başlangıca. Ben buna trade'e girdim de. Oğlum aim yok.
Beytlen beytlen. Böcekler çıktı. Yani top side'ıma gitmem, böcekleri almam gerekiyor. Tamam. Böceklere gelsene. E, Tahm Kench'i çağırıyoruz.
Şimdi bu işin olma olasılığı yani yüzde on sekizini alsak, oradan onu iki çıkarsak, oradan elli beş artısına çıksak, doksana etmiş, yetmişle onu bölsek.
Hikayeyi çok elliyorlar. O kısım benim de hoşuma gitmedi. Yani T F'le Grace artık işin, hani o artık büyük abartı oldu yani. Bırak yani T F'le Evelynn'e kostüm yaptın sen tangocu diye. Sonra gidiyorsun. Aslında bunlar çiftti. Aynen. Yani gerçekten büyük saçmalık o. Riot'u bayağı severim ama ama bu son yaptığını sana.
Hocam vallahi
Oğlum pisuvara kimse
Reset almak lazım diyor mu karakterde? Böyle güçleniyorduk galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ejder gitti. Oo. It's crazy. Hop. Oo, sen ne yapıyorsun kanka? Ormanı var mıydı? Var. Var, blue var. Şimdi alışverişler. Yuntal alınıyor mu bu karaktere? Yani olmadı bu. Olmadı bu. Üst ormanım var. Gidip onu dönsene. Niye buraya geliyorsun? Böceklere girecek. Yapmıyor.
Böceklere başlayacaklar. Tahm Kench de ölmüş mü? Ölmemiş. Base atmış. Lee Sin bu böceğe beraber gitmek istiyor, tamam mı? Ama kimse onunla gelmiyor. Bunda da mı reset var?
Lan!
Lan oğlum. Kesin şunu ne olur. Abi fena aksiyon dolu bir oyun ya. Yani her şey oluyor oyunda. kırk altı stack olmuşuz. Ha, bir dakika bir dakikadır. Gidip üç üç yapayım bari şu böceği ben. Lee de burada. Tahm Kench ye beni. Tahm Kench. Şaka mısın? Soru işareti. Gördüler mi Tahm Kench'in ne yaptığını? Adam beni yemedi lan. Gördünüz mü? Adam beni istemedi.
Başımın belası, öp beni Recep, yi beni Recep, öp beni Recep, yi beni Recep.
Abi ejder çıkacak. Benim hemen bota gitmem lazım. Yukarıdan başlayıp tüm ormana bir dönmem lazım ya. Çok hızlı yapmam lazım bir de bunu. Scuttle'la hiç uğraşmayacağım bu arada. Güzel çocuk hayatta. Koruduk. Hmm. Şımardı. O şımardı o. Artık ölecek. Direkt gitti. Neyse zaten tırt direktler de. Oğlum bunlar sadece ölüyor lan.
Ben her şeyim. Bütün olmuş ve olacaklar.
Ben gittim bile.
Bu dünyayı temizleyeceğim.
Bada bada bada.
Artık konuşmak
Daha biz yeni başladık. Shutdown da ver bakalım. Katil Vatos. Mahallede öyle derlerdi. Hızlıca gidelim, okyanusu da alalım bari. İyi tempo yakaladık da. İyisin çakalı gelir buraya.
Ver ejder.
Tamam. Ormanın var mı? Var. Hemen Blue'yu alalım. Orada bizim takımla boğuşurken. Oğlum karakter mükemmel değil mi ya? Ben mi fazla sevdim bunu? O kadar geri düştük. Birden tak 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 tak. Yalnız kesen alacağım ya. Kaldığımız bizden kaçamaz, ölür. Çok güzel dövüşüyor ya. Çok güzel dövüşüyor. Tak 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 tak.
Hiçlik hepinizi
Resetliyken de duvarlardan geçebiliyor. yetmiş dört tane kamp mı kestik şimdi biz? yetmiş dört siteyiz. Görünmedik. Ah ulan.
son ziyafetiniz.
Taklaya geldik Lucian'dan. Oğlum siz niye yirmi vuruyorsunuz? Tahm Kench niye kimseyi yemiyor yine? Eşiye eşiye. Çocuk ölüyor eşiye. <laughs> Ulti atmıyor. Tahm Kench ulti atmıyor.
Ne senin derdin ya? Nedir senin derdin? Senin derdin ne? Bana söyle bakalım nedir senin derdin?
Onu at artık. Lan onu bari ye artık. Bunu YouTube'a açacağım. Büyük ihtimal Offroad kanalına gider bu. Bu videoya beş bin like gelsin de Tahm Kench'e içinde R olan bir klavye hediye edelim. Alınca onu R basabilsin. Bence R tuşu yok Tahm Kench'te. Klavyesinde yok çünkü mümkün değil. Tahm Kench. Chat'e R yazıp yollar mısın? Çok merak ettim. Var mı o tuş acaba?
Ben de var oluyorum.
Bence R tuşu yok adamın klavyesinde. Alalım. Ultiye bastığı zaman kullanabilsin yeteneğini. Onu Voron'u nasıl durduracağız?
Böyleymiş. Hız keseni bitirene kadar tabii takım birazcık müsaade eder mi bana acaba?
Her şeyi istiyorum.
Biz neşe başlasak nasıl oluyor? Bence güzel olur. Dedi çıkacak değilsinin.
Kadim yıkımları
Baron. Smite'ım on. Zaten önce alırız. Nerede sette? Ne canavarız be? Hikayedeki Bel'Veth'e dönüştük galiba. Korkunç Bel'Veth. Evet, kime attık onu ben de bilmiyorum da. Baron'u set tuttum. Team'e gittim hemen ya. Kill'e gittim yani. Hmm, katil Vatos çok güçlü. Bak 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 uşaklar çıkıyor. Okey. Bıdı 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 bıdı. Bitmesin ya, biraz daha oynayalım. Paraya bak. Var ya gitmeyeceğini biliyorum ama alasım geldi, bir alayım mı? Navori veya Hayat. Navori alayım hadi. Ya ben de biliyorum bitmeyeceğini. Belki cooldown gelir, crit vururuz. Az geç her saldırı sıfırlıyordu artık bunu aynen. Bu ne arkadaşlar, bu iki falan değil, üç de değil bu bu arada. Baba geldi. Baba geldi. Bu ne oğlum? Ne? Yok artık. Ölmeyeyim artık ne olur. Pıtı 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 ne yapıyor bu oğlum?
Ben Galio'yu Tahm Kench sandım muhtemelen. Beni yer diye öyle agresif oynadım oraya. Ama bu karakteri çok sevdim. Minigun Bel'veth. Tıkır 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 vuruyor. Keyifliydi.